Çok güzel konuşmalar oldu. Konuşmaları yapan değerli hatiplere, Sayın Genel Başkanımıza yürekten teşekkür ederim. Belki bu tür konuşmalara ihtiyacımız var. Belki değil, mutlaka ihtiyacımız var. Ayrışmadan, kamplaşmadan, kavgadan bu millet çok çekti. Artık buna son vermek zorundayız. Bundan vazgeçmek zorundayız. Beraber olmak, birlikte olmak, kucaklaşmak, sohbet etmek, farklı düşüncelere saygı duymak çok ama çok önemli. Buna dediğim gibi ihtiyacımız var. Bilimden söz edildi, demokrasiden söz edildi, tarihimizden söz edildi, insan haklarından söz edildi. Hemen hemen bir demokraside, kapsayıcı demokraside olması gereken bütün kurallardan söz edildi. Bizi bir araya getiren bütün bu kuralları hayata geçirme iradesidir. Biz artık kavga etmek istemiyoruz. Bu ülkede insanlar farklı düşünebilirler, farklı kimliklere, farklı inançlara, farklı görüşlere sahip olabilirler ama bir şekliyle beraber olmak zorundayız. Bayrağımızın altında özgürce yaşamak zorundayız. Ve biz bunu sağlayacağız. Bir ülkeyi ileriye taşıyan temel faktör bilgidir değerli arkadaşlarım. Bilgidir, birikimdir. Üniversiteleri bilgi üretmeyen bir toplumun ileriye gitme şansı yoktur. Eğer bizde üniversitelere değer verilmiyorsa, üniversiteler şu anda ciddi sorunlarla karşı karşıya ise ve biz bu sorunları aşma konusunda bir irade ortaya koymuşsak sizlerden destek isteriz. Türkiye'yi gerçekten çağdaş uygarlığa ulaştırmak için. Bir üniversitemiz vardı. Şehir Üniversitesi. Kapatıldı. Belki bilmiyorum, bizim Cumhuriyet tarihinde bir ilk galiba bir üniversiteyi kapatmak. İntikam duygusuyla bir üniversiteyi kapatıyorsunuz. Boğaziçi Üniversitesi var. İlla benim dediğim olacak. Üniversite hocaların dediği değil. Üniversitenin dediği de değil. İlla benim dediğim olacak. Sadece Türkiye'nin değil, dünyanın göz bebeği olan bir üniversite kan kaybediyor. Hepimizin gözleri önünde. Bilimden korkulmaz, düşünceden korkulmaz, aykırı düşünceden korkulmaz. En değerli şey aykırı düşüncedir. En değerli şey aykırı düşüncedir.
Benim gibi düşünmeyen insanın düşüncesi değerlidir. Katılmayabilirsiniz. Ama aklınızı kullanacaksanız farklı düşüncelere saygı duyacaksınız. Çok sık örnek veririm. Bir daha örnek vereyim Sayın Genel Başkanım. Orta Çağ'da bir kişi dünyanın yuvarlak olduğunu söylediğinde kıyamet kopmuş. Bilirsiniz Galilei. Ama sonra milyarlarca kişi değil, bir kişinin düşüncesinin ne kadar doğru olduğunu bugün bütün dünya görüyor ve kabul ediyor. Demek ki aykırı düşünce, katılmasak bile aykırı düşünce dinleriz, saygı duyarız. Ama aykırı düşündü diye insanları hapse atmak, yıllar yılı hapiste tutmak, hatta ayakları üzerinde duramayacak kişileri bile bugün 21. yüzyılın Türkiye'sinde hapiste tutmak, bunlar bize yakışmaz. Türkiye'nin buradan çıkması lazım. Efendim, fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür. Evet, fikri hür sizin düşünce hareketi. Fikrinizin hür olması lazım. Düşüncenizin özgürce ifade edilmesi lazım. Böyle bir ortamın yaratılması lazım. Böyle bir ortam yaratılmazsa sorun çıkar. Demokrasi dediğimiz kavramdan büyük ölçüde uzaklaşmış oluruz. Altılı masayla ilgili olarak Sayın Genel Başkan aşağı yukarı bütün görüşlerimizi yansıttı. Evet, her birimiz farklı partiyiz. Doğru. Her birimiz yeri geldiğinde birbirimizin rakibiyiz. Bu da doğru. Demokrasi içinde bunu da olması lazım. Ama bizler Türkiye'nin üretmesini istiyoruz. Türkiye'nin büyümesini istiyoruz. Türkiye'nin kalkınmasını istiyoruz. Adalet istiyoruz. Demokrasi istiyoruz. Özgürlük istiyoruz. Din ve vicdan özgürlüğü istiyoruz. Yani olağanüstü güzel bir paydanın üstünde bir aradayız. O paydada farklılığımız yok. O paydada biriz. O paydada bir olduğumuz sürece de göreceksiniz Türkiye geleceğe güvenle bakacak. Ve 85 milyon insanımızın da umutsuzluğa kapılma hakkı yok. Beraber mücadeleyi vereceğiz ve beraber kazanacağız. Demokratik yollarla otoriter bir yönetimi değiştireceğiz. Demokratik yollarla değiştirdiğimiz zaman değeri çok daha güzel olacak. Darbelerin bu ülkeye getirdiği büyük acılar var. Mısır'da darbe olduğunda Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olarak Mısır'a iki değerli büyükelçimizi, milletvekili büyükelçimizi gönderdim. Sayın Faruk Loğoğlu ve Sayın Osman Korutürk'ü. Gidin Mısır'a, Mısır'daki yöneticilerle görüşün, sakın ola ki siyasi idamlar yapmasınlar diye. Siyasi idam yapmanın faturasını öğrenmek istiyorlarsa Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tarihine baksınlar. Biz başbakanları idam ettik. Bakanları idam edildi. Gencecik filiz gibi evlatlarımızı idam ettik. Ve şimdi onların isimlerini üniversitelere veriyoruz. Onların isimlerini yollara veriyoruz. Hastanelere veriyoruz. Havaalanlarına veriyoruz. Kendi vicdanımızı rahatlatmak için. Dolayısıyla siyasi idam yapmanın asla doğru olmadığını ifade ettim. Bakın bunu iktidarın yapması gerekirdi. Ama iktidar yapmadı. Yeri geldiğinde o alanların tamamını istismar etti. Ama biz istismar değil. Biz Türkiye'nin bu cendereden çıkmasını istiyoruz. Biz Mısır'la da kavga etmek istemeyiz. Niye kavga edelim? Tam tersine Mısır'a eğer siyasi idamlar yaparsanız bunun faturası ileride çok daha ağır olur. Bunu söylemek için oraya değerli milletvekili arkadaşlarımı gönderdim. Keşke hükümet gönderseydi. Keşke hükümet sıcak ilişkiler kursaydı. Keşke hükümet kavga etmeseydi. Demokrasinin ne kadar değerli bir kavram olduğunu, demokrasinin erdemlerini keşke anlatabilseydi. Ama bunlar olmadı. 4 aşamalı bir mücadeleyi vermek zorundayız. Birinci aşama demokrasidir. Din ve vicdan özgürlüğüdür. Adalettir, hukuktur, hukukun üstünlüğüdür. Bunların olmadığı yerde can ve mal güvenliği olmaz. Bunların olmadığı yerde düşünce özgürlüğü olmaz. Bunların olmadığı yerlerde inanç özgürlüğü olmaz. Bunların olmadığı yerlerde etnik kimlik üzerinden ya da kimlikler üzerinden ayrışma olur. Önce biz gerçek anlamda demokrasi inşa etmek zorundayız. Arkasından ikinci büyük adımı atmak zorundayız. Üreten Türkiye. Türkiye'nin üretmesi lazım. Demokrasi içinde üretmesi lazım. Üretmenin her aşamada değiştiğini, yeni üretim araçlarının ve yeni ürünlerin piyasaya girdiğini biliyoruz. O zaman yapmamız gereken katma değeri yüksek ürünler üretmektir. Katma değeri yüksek ürün üretmek için üniversitelerin bilgi üretmesi lazım. Üniversite bilgi üretmezse katma değeri yüksek ürün üretemezsiniz. Bugün yasakçı zihniyette, yasakçı anlayışla üniversite hocalarını cezalandırarak, üniversiteden atarak, farklı düşündü diye bilim insanlarını kanun hükmünde kararnamelerle üniversitelerden atarak siz katma değeri yüksek ürün üretemezsiniz.
Eğer bugün İran üniversitelerinin ürettiği bilgi sayısı Türk üniversitelerini geçmişse bir sorunumuz var demektir. Demek ki Türkiye'nin demokrasi içinde üretmesi lazım. Özgürlükler içinde üretmesi lazım. Düşünce özgürlüğü içinde üretmesi lazım. O zaman katma değeri yüksek ürün üretiriz. Yeter mi? Hayır. Bir önemli ayağı daha gerçekleştirmemiz lazım. Güçlü bir sosyal devlet inşa etmek zorundayız. Bizde var ya, biri yer biri bakar, kıyamet ondan kopar. Güçlü bir sosyal devleti inşa edemezseniz Türkiye'de huzuru ve barışı sağlayamazsınız. Herkesin işinin, aşının olması lazım. Herkesin sağlıklı geçinmesi lazım. Bu her evde huzurun ve bereketin olması demektir. Güçlü bir sosyal devlet bizi bir arada tutan temel bir kavramdır. Dolayısıyla toplumda yaşayan her kesime iyi bir sağlık, iyi bir gelir, iyi bir eğitim vermek zorundasınız. Bu sosyal devletin gereğidir. Bu kapsamda inşallah iktidar olduğumuzda Allah nasip ederse Uluslararası Çalışma Örgütü'nün uygulamaya koymadığı, Türkiye'nin uygulamaya koymadığı, 1971 yılında kabul edip bugüne kadar hayata geçirmediği aile destekleri sigortasını hayata geçireceğiz. İnşallah, inşallah. Hiçbir aile, hiçbir aile, hiçbir kişi ben açım demeyecek. Sosyal yardımları insan onurunu koruyarak yapmak zorundasınız. Kişinin yoksulluğu teşhir edilemez. Bu çerçevede hareket edeceğiz. Demokrasiyi getirdik. Üretmeye başladık. Din ve vicdan özgürlüğünü getirdik. Her şey tamam. Güçlü bir sosyal devlet oluşturduk ama dünya hızla değişiyor ve bu değişime ayak uydurmak gerekiyor. Onun için sürdürülebilirlik önemlidir. Üniversiteleri sürekli bilgi üretecek. Sürekli katma değeri yüksek ürün üreteceksiniz. İnsanoğlu tekerleği 1 milyon yılda keşfediyor. Şimdi her saniyede bir buluş var. Ve Türkiye bunun neresinde? Altılı Masa'nın işi kolay değil. Ama altılı masa bu konuda çok kararlı ve çok azimli. Türkiye'yi aydınlığa, Türkiye'yi düzlüğe ya çıkaracağız ya çıkaracağız. Bu işin ortası yoktur. Beraber omuz omuza. Hiçbirimizin bireysel bir talebi, bireysel bir beklentisi de yok. Onun da altını özenle çizmek isterim. Sorun bir parti sorunu olmaktan çıkmış değerli arkadaşlarım. Sorun bir Türkiye sorunudur. Sorun bir gelecek sorunudur. Sorun evlatlarımıza güzel bir Türkiye bırakmaktır. Sorun onurlu bir yönetimi bırakmaktır.
Bu olmadığı takdirde olmaz. Sürdürülebilirliğin anahtarı da devlette liyakattir değerli arkadaşlarım. Devlette liyakat olmak zorundadır. En iyi